Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Doğu Akdeniz'de doğal gaz kaynaklarıyla birlikte bölgenin stratejik önem kazandığına işaret ederek herkes burada hak, hukuk ve pozisyon alma gayreti içerisinde. Kimse Türkiye Cumhuriyeti'nden buradan eyvallah deyip çekilmesini bekleyemez dedi. Avrupa Birliği yirmi yedi yirmi dokuz Nisan tarihlerinde Cenevre'de yapılacak olan gayri resmi Kıbrıs Konferansı'nda ve sonrasında yapılması muhtemel müzakerelerde yer alacağını açıkladı. Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu ise Kıbrıs Postası aracılığıyla sert tepki gösterdi. Sağlık Bakanı Ünal Üstel yirmi bin aşı daha gelirse elli yaşa inebileceklerini ve aşılamada istenen noktaya gelinmesi halinde daha rahat açılıma gidilebileceğini vurguladı. Toplumcu Demokrasi Partisi Milletvekili Zeki Çeler, Aralık iki bin yirmiden bu yana haftalık ve gececi izinlerini kullanamayan mükellef askerlerden ve ailelerinden kendisine gönderilen mesajları meclis kürsüsünden okudu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı pandemi sürecinde çalışanların kendi birikimlerinden alabileceği iki bin Türk Lirası ödemelerin bugün yapılmaya başlandığını duyurdu.